Kendime doğum günü hediyesi aldım. Şimdi birlikte açacağız. Küçük ama anlamlı bir hediye oldu bence. Neden bu kadar anlamlı biliyor musunuz? Kendime almış olmam yeterli bir neden değilmiş gibi. Benim için ayrı bir anlamı daha var. Birazdan söyleyeceğim. İçindekilere bir bakalım da. Çok ilginç bir şey oldu. <laughs> Bir kalp koydum. Şöyle bir not geldi. Kocaman bir soru işareti. Neyse, devam ediyorum. Şurada bir hava yastığı var. Hemen onu atıyoruz. Ve asıl olay. Dior'un sadece yılbaşı zamanlarında çıkarttığı şu glitterlı ruj var ya. En ikonik renklerinden birini seçtim bu arada. Ama ben ona Paris kırmızısı diyorum. Bir ruj ne kadar anlamlı olabilir ki diyeceksiniz ama ben bunu yeni yaşımda gerçekleştirmeyi hedeflediğim hayallerimden birinin sembolü olarak aldım. Sevdiğim eşyalara anlam yüklemeyi seviyorum galiba. Bilmiyorum, siz de böyle misiniz? Miss Dior parfüm testeri göndermişler. Bu benim zaten çok severek kullandığım bir koku. Hatta durun şimdi hemen sıkalım. Ay, buraya da sıkalım. O kadar güzel kokuyor ki. Dior stickerlarından koymuşlar. Benim hediyem böyleydi. Arada kendinize hediye almayı unutmayın. Siz kendinize ne alırdınız? Yorumlara yazın, konuşalım.